En büyük o mu?
Arkadaşlar, gerçek olan tek şeyle konuşuyorsunuz şu anda. Sizinle birlikte sınava giren tek adamla konuşuyorsunuz Türkiye'de.
En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.
Geçmişini bilmediğiniz adamlara kendi geleceğinizi emanet etmeyin. Anlatabiliyor muyum? Bu, sadece bu cümle her şeyi özetliyor. Bu kanalın felsefesini özetliyor. Hocam geçmişiniz ne? doksan dokuz videosunu gidin izleyin, geçmişimin kim olduğunu öğrenin. Bu söylediklerimi doksan dokuzda da söylüyordum ben. Fizik hocasına soru götürdüğümde sen çöz ben de öğreneyim diyordu. Çözmeye kalkıştığımda önce B sonra A diyordu. Cevapsa C çıkıyordu. Sonra bir de hani e işte diyorum ya. Ya bunlardan çok gördük biz bu arada. Yani soy metalle yarı soy metalin arasındaki farkı bilmeyen kimya öğretmeni gördüm. Yemin ediyorum size. Ve bu adam öğretmen, aktif öğretmen. YouTube'da ders anlatıyor. Şaka yapmıyorum. Türk gençlerine hitap ediyorsunuz. Bunun sorumluluğuyla hareket etmeniz gerekiyor. O bahsettiğiniz koç maskeli maymunlar, o bahsettiğiniz sınav teröristleri, sınav soytarıları sizi zehirliyorlar. Sizinle birlikte velilerinizi zehirliyorlar. Doğruyu kimse söylemiyor. Herkes kendi çıkarının peşinde. Bilmem ne üniversitesinin reklamıyla sana sana sat, satmaya çalışıyor bu soytarılar. Bilmem ne yayın evinden aldığı ortaklıkla bu dershanelerden aldıkları paylarla size, size, sizi size satmaya çalışıyorlar. Kitap evlerini size sat, satmaya çalışıyorlar. Bunu anlatmak için ben buradayım. Yemişim sınavı arkadaşlar. Yemişim sınavı. Hani bu sınavın sizin gözünüzde getirildiği nokta benim. Bu ve ilginç olan şey şu. Bütün bunların hepsi beni tanırlar. Beni bilirlerdi. Yıllar yılı beni bilirlerdi. Herkes bilir beni. Ama sizin beni tanımanızı istemezler. O hoca dedik dediğiniz soytarılar, yayın evi tetikçileri, yayın evi teröristleri. Hepsi beni tanırlar. Ve hepsi bu yayını izliyorlar. Şu andaki kitleden bazıları onlar. Onlara da selam olsun. Onların kabusuyum. Onlarla bu yeni sezonda çok eğleneceğiz bu arada. Bunu da söyleyeyim. Dolayısıyla sizin bunların farkındalığınıza kazandırmak gerekiyordu. Çünkü Türkiye'de bunu yapan tek kişi vardı. Nerede? Ama siz beni tanımıyordunuz. Dolayısıyla bunun zamanının geldiğini düşündüğümüz için. Bu piyasada kimse sizin lehinize çalışmıyor çocuklar. Hoca dediğiniz adamların arkasını araştırmadan hoca olarak belirlemeyin. Soruyorsunuz bazen, hocam hoca tavsiye edin. Kimi tavsiye edeyim abi? Ama maymunluk peşinde olan, size öğretmen görünümlü maymunluk peşinde olan, yıl boyu sizi denemelere sokan o sahtekarlardan bahsediyorum ben. Kim ki size, işte benim arkadaşım ya bu deneme sınavı. Girin abi, nasıl olsa ben de onun sorularını çözüyorum. Bu adamlar size sınavı satarlar. Gözünüzü açın derken ne kadar haklı olduğumu bugünkü sınavda da gördünüz. Adamlar vardır piyasada. Ama adam zannettiğiniz madamlar o adam zannettiğiniz insanlardan çok daha fazladır. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Beni bilenler bilir. Adam zannettiğimiz daha sonra madam çıkan sınav teröristleri piyasada gözünüzün içine baka baka sizi size satarlar dedik. Satmaya devam ediyorlar. Gözünüzü açın çocuklar. Gözünüzü açın. Bu sınavda tek başınızasınız. Annen var, baban var, o kadar. Kankan var, şey, kardeşim var, o kadar. Ve sensin. Ve benim.
O sınav salonunda senin yanında olacak olan adam benim. Çünkü senin yirmi yıldır senin yanındayım ben. Ama o hoca dedikleriniz iki gün öncesinden sizi sınava uğurlarlar. Size güveniyoruz oğlum. Ulan neyine güveniyorsunuz? Bu adam tek başına da oturup rahatlıkla bunu öğrenebilirdi. Bak doğru söylüyor Feyat. Y K S bitti videoları çekmeye başladılar bu sefer. Y K S bitti diyor. Oğlum bu adamların mermileri bu kadar, tamam mı? Tek atımlı kurşunları var bu adamlar. Çünkü bu adamların kendileri yok. Bu adamlar sahibinin sesi. Tekrar söylüyorum. Bu adamlar sahiplerinin sesi. Her gün daha net görüyorsunuz bunları.